Ferit, buradasın.
Ben hep yanındayım senin. Buradayım. Sen de hep benimle kal, olur mu? Sakın pes etme sevgilim.
Beni bırakma Ferit.
Sen de beni bırakma. Lütfen. Güçlü ol. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ne oldu bana böyle? Niye canım yanıyor?
Hastanedesin sevgilim. Bakacaklar, bulacaklar. İyileşeceksin, gideceğiz buradan.
Rüyamda kızımızı gördüm. Kızımız olacak.
Kızımız mı?
Odasındaydık. Aynı sana benziyordu. Gözleri seninki gibiydi. Ferit, kızımızın odasını hala tamamlayamadık.
Hı. Hazırlayacağız sevgilim. Buradan çıkacaksın. Beraber gideceğiz evimize. Birlikte tamamlayacağız kızımızın odasını.
Rüyamda gördüm. Çıkınca değil. Sen şimdi git. Tamamla kızımızın odasını. Bitsin yavrumuzun odası.
Tamam. Sen nasıl istersen öyle yaparım. Giderim ben, tamamlarım. Sen de uyuyup dinleneceksin. Uyanınca evimize gideceğiz. Kızımızın odası da hazır olacak.
Söz mü?
Söz. Baba sözü.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam Peşimden kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlün evi, dönmem geriye. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Yol varamaz düğüne.
Ferit, oğlum ne oldu?
Ferit.
Ayşe iyi mi Ferit?
İyi yenge iyi. Daha iyi olacak inşallah. Ayşe iyileşecek. Buradan hep birlikte çıkacağız. Nasipse evimize gideceğiz hayırlısıyla.
İnşallah canım, inşallah.
Ferit.
Oğlum nereye?
Oğlum.
Benim bir eve gitmem lazım, işim var.
Oğlum. Bir şey lazımsa ben gideyim alayım.
Yok abi, senin yapabileceğin bir şey değil. Benim gidip bebek odası hazırlamam lazım, tamam mı?
Oğlum daha doğumu çok var. Şimdi sırası mı? Ayşe bir iyileşsin önce.
Anne, sırası mı değil mi bırak da biz karar verelim değil mi?
Oğlum ben sonra hep birlikte el birliğiyle...
El birliğiyle değil, ben yapacağım ben. Ben hazırlayacağım. Ayşe buradan çıkacak, çıktığında da bebeğimizin odasını hazır görecek. Tamam mı? Ya benim işim var, gücüm var, tutmayın beni. Daha çok alınacak şey var, eksiklerimiz var. Hiçbir şeyimiz yok bizim, tutuyorsunuz beni.
Bir şey yapılacaksa beraber yapalım. Tamam. Dur.
Abi, ben yapacağım, ben. Ayşe'ye söz verdim. Git dedi, bebeğimizin odasını hazırla dedi. Tamam mı? Şimdi gideceğim, bebeğimizin odasını hazırlayacağım.
Amca, gidip bir hava alalım mı ister misin?
Yok canım, sağ ol. Endişelenecek bir şey yok. Sağ ol. Yenge, Ayşe sana emanet. Ben seni ararım, tamam mı?
Tamam, sen merak etme.
Hadi siz de daha fazla durmayın burada. Sağ olun geldiğiniz için. Yorulmayın. Gidin konağa.
Emin misin peki toksik bir madde olduğuna? Laboratuvara gönderebildin mi?
Kesin zehirlenme gibi görünüyor. Nasıl bir seyir izleyeceğini öngöremiyorum şu anda.
Peki. Bebek. Bebeği kurtarabilecek misin?
Azade. Sen istersen biraz eve git dinlen ha. Lemanları da al. Ben buradayım zaten. Bir şey olursa haber veririm.
Ne münasebet Vedia. Burada olmak bana düşer, sana değil. Ayşe benim gelinim. Karnında da benim torunumu taşıyor.
Ya şimdi sen ben kavgası yapmanın sırası mı Allah aşkına ya? Ne zaman çıkacağı bile belli değil kızın.
Akıl verip durma, herkesi hizaya sokmaya çalışma Vedia. Çok yorulduysan sen git. Ben burada duracağım. Bana akıl vermekten vazgeç.
Ben senin iyiliğin için söylemiştim Azade ama sana insanlık da yaramıyor değil mi? Pes.
Babaanne, Vediye yenge ne yapıyorsunuz? Hastanedeyiz ya.
Müge sen sus. Sen karışma. Sonra bizim başımıza patlayacak.
Anne ne yapıyorsun? Canım yandı ya.
Sus diyorum sana, sus. Ay ne haliniz varsa görün Allah aşkına ya. Senin de her vesileyle bana laf sokmandan bıktım artık.
Bıktıysan sen git Vedia. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben burada kalacağım. Efendim?
Azade Hanım, Adnan çok kötü. Hemen gelmeniz lazım.
Ne? Ne oldu?
Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Birden düşüp bayıldı. Ne yapsam kendine gelmiyor. Aklıma sizden başka hiç kimse gelmedi. Kimi arayacağımı bilemedim.
Neredesiniz siz?
Taş Otel 3 numara.
Ne oldu? Gidiyor musun Azade? Hayret.
İyi, ben de gideyim o zaman. Evdekilerin başıboş kalmasın. Hadi yürü sen de gidelim.
Ben gelmiyorum. Vediye yengeyle kalırım. Anne bir şey deme. Babamla dönerim, tamam.
Ben bir kahve alacağım. Bir şey ister misin?
Sağ ol Vediye yenge.